İzmir deyince aklınıza ne geliyor? Kordon, Kumru, Boyoz, Saat Kulesi, Göztepe, belki de Karşıyaka. Ama eminim ki Saat Kulesi diğerlerinden daha fazla öne çıkar. Evet, Konak Meydanı'ndaki zarif yapı, İzmir'in resmi simgelerinden biri, tarihle, estetikle ve kent hafızasıyla bütünleşmiş bir eser. Peki şimdi size şunu sorsam, İzmir'in ilk saat kulesi bu muydu? Cevap, kocaman bir hayır. Şimdi gelin sizi zamanda bir yolculuğa çıkarayım. İzmir'in ilk saat kulesine gidiyoruz. Yıl bin sekiz yüz elli yedi. İzmir'de büyük bir dönüşüm başlıyor. Osmanlı, Batı ile rekabet edebilmek için sanayiye ve ulaşım ağlarına yatırım yapıyor. Ve işte bu dönemde İzmir-Aydın Demiryolu hattı kuruluyor. Bu hattın kalbi neresi? Tabii ki de İzmir Alsancak Garı. bin sekiz yüz elli yedi yılında hizmete giriyor. Sadece bir tren istasyonu değil, aynı zamanda İzmir'in batıya açılan ilk modern kapısı. Ama bu videomuzun asıl yıldızı işte o garın hemen içindeki bin sekiz yüz yetmiş bir yılında inşa edilen ve İzmir'in ilk saat kulesi olma özelliğini taşıyan bu yapı. Yani Konak'taki saat kulesinden tam otuz yıl önce bu kule İngiliz mimarisinden esinlenilerek kesme taştan yapılmış, dikdörtgen planlı üç bölümden oluşan sade ama asil bir yapı. Caddeye bakan cephesinde yer alan yuvarlak saat kadranı hala göz kamaştırıyor. Bu saat kulesi sadece zamanı göstermiyordu. Aynı zamanda İzmir'in modernleşme sürecinin ve batıya entegre olma çabasının bir simgesiydi. Düşünsenize, istasyon çevresi o yıllarda ticaretin, sanayinin ve ulaşımın merkeziydi ve bu kule tam o merkezin ortasında şehre zaman ve düzen sunuyordu. Üstelik bu saat tren seferlerinin dakikliği için vazgeçilmezdi. Yani bu yapı sadece estetik değil, fonksiyonel bir yapıydı. Evet, otuz yıl sonra Konak Meydanı'na yapılan saat kulesi de çok güzel. bin dokuz yüz bir yılında Sultan ikinci Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci yılı anısına yapılmış. Alman İmparatoru ikinci Wilhelm tarafından hediye edilen saat mekanizmasıyla dikkat çekiyor. Yani bir nevi Osmanlı-Alman dostluğunun da nişanesi. Mimarisi de oldukça zarif. Mermer ve kesme taş kullanılmış. Sekizgen planlı, dört çeşmeli ve yirmi beş metre yüksekliğinde. Tasarımcısı ise Fransız mimar Charles. İzmir merkezinde öyle bir yere yerleştirilmiş ki adeta hem zamanı hem de şehri izliyor. Ama dediğim gibi İzmir'in ilk saat kulesi unvanı Konak'taki saat kulesi değil, Alsancak'taki saat kulesi.
Eğer bir gün Alsancak Garı'nın önünden geçerseniz başınızı kaldırın. Çünkü gözlerinizi şehrin en eski zaman bekçisine dikmiş olacaksınız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Gelecek bölümde yeniden birlikte olmak dileğiyle. Ben Can Osman Aksoy. Saatler değişse de tarih hep doğruyu gösterir. Kalın sağlıcakla.